İttihat Terekki Fırkası var. Yakın tarihimizde. Enver Paşalar var. Talat Paşalar var. Kemal Paşalar Birçokları bunları çok beğenirler. çok dürüst adamlardı. Doğru adamlardı. Şöyle adamlardı. Bak Enver Paşa gitti. Türkistan'da şehit oldu. Ama oca Osman Devleti'ni yıktıktan sonra neye yarar? 1908'de geldi. İttihat Terekli iktidar oldu. Onlar iktidar olduğu zaman Arnavutluk Osmanlı Devleti'ne bağlıdır. Osman Devleti'nin sınırları adriyatik denizinde. Rumeli bizim elimizdedir. Serani, efendim, Manastır, Nif, Kosova hepsi bizim idarimizdedir. Libya ve Çat bizdedir. Yani sınırımızın bir ucu Afrika'nın ortasında, ekvator çizgisindedir. Arabistan, Yemen bizdedir. Yani Osmanlı Devleti'nin bir ucu Hint okyanusundadır. 1908'de. 10 sene sonra 1918'de hepsi gitmiştir. Anadolu'da da işgale uğramıştı. Anadolu da İşte İktidar Terekti, işte Enver Paşa, işte Talat Paşa, işte Demar Paşa. Efendim çok vatanseverdi, çok gülüştüler. Hırsız değillerdi, bilmem ne değillerdi. Ama komitacıydılar. Komitacılıkla devlet adamlığı farklı şeyler. Bize akıllı, yediği gören devlet adamı lazım. Milletini tanıyan, tarihini bilen kudretli devlet adamı lazım kudretli insanlar olarak yetişmek.